Gözde. Bu aralar biriyle konuşuyorum. Bir garip ya.
Nasıl yani?
Ya her şeyi ama her şeyi biliyor. Güncel durum ne, hava durumu ne, moda ne, en ucuz kıyafet ne, en ucuz kozmetik ne, politika ne, her şeyi biliyor.
Bu bir ajan.
Merhaba Gözde. Senin için en uygun 3 tane kahveciyi sıraladım. Şu anda latte indirimde. Vücudunda %6 oranında sıvı kaybı var. Su içmeye ihtiyacın olabilir.
Aa,
Bu, <laughs> bu neydi şimdi?
bu bir ajan. Çibitay, benim için kamp malzemeleri sipariş edebilir misin? Bütçem 500 TL.
Siparişiniz hazırlanıyor. Termos 450 TL 2 gün içinde elinizde.
Ay üzerime iyilik sağlık. Çibitay ne ayol?
Benim ajanım.
Çibitay.
Ben insan değilim Elif.
Ne?